Nereye? Kızım bir meseleyi konuşacağım sevgilimle. Sen de asker gibi başımda Allah'ım ya.
Şişt. Ne oldu kız? Ha? Hiç pas vermedin. Bu kadar da karşında köçek gibi dans ettim ya.
Ya dur oğlum ya. Ben o kafada değilim şimdi. Bir meselemiz var çok derin.
Ne meselesiymiş o ya?
Hamileyim ben.
Nasıl olur lan?
Sana sormalı Berkant Bey. Nasıl oldu acaba bu iş?
Kızım ne yaptın sen ya böyle? Ben seni korunuyor sanıyordum.
Korunmuyordum lan. Korunmuyordum. Ne bileyim ben nasıl yapılıyor o iş. Uzman kaşar mı var karşında?
Tamam tamam sus tamam bağırma tamam. Tamam çözeriz. Şu arkadaşlarını falan sor bakalım, bildikleri bir doktor vardır. Kaç para yapıyorlarmış şu kürtajı?
Aldırayım mı yani?
E yani.
Vay be. Anladım ben senin olayını. Biz Leyla olmayı göze aldık ama kimsenin Mecnun olmaya yüreği yetmiyormuş meğer. Gerçek yüzünüz buymuş Berkant Bey.
Ya kızım bırak şimdi yüreği böbreği ya. Kaç para tutar ki bu şey? Tamam yarısını ben veririm tamam. Kardeş payı yani, anladın?
Ha onu bile tam yapmayacaksın yani. Ben de seni adam sanmıştım lan.
Ya kızım param olsa vermez miyim ya? Bak daha telefon taksidi bitmedi.
Şimdi bitti işte gerizekalı.
Ne yaptın lan sen? Daha ikinci taksidi bitmedi lan bu telefonun manyak karı.
Kes lan sesini. Hala telefon diyorsun bana. Ne yapacağım ben bu karnımdakine? Hamileyim diyorum lan sana. Abla. Sen hamile misin? Evleneceksin lan benimle. Basacaksın nikahı. Sevmiyorsan sonra boşanır <laughs> olur gidersin. Hamileyim diyorum lan.
Adamı hasta etme kızım. Ne evlenmesi? Kaç yaşındayım lan ben daha? Psikopat mısın nesin? Yürü git başımdan.
Birader, akıllı ol.
Ali sen karışma kardeşim. Bu bizim hususi meselemiz.
Alma lan kıza yolun ortasında.
Oğlum yürü git lan.
Gitmezsem ne olur lan? He? Gitmezsem ne olur? Asiye, şimdi sen bu heriften hamile misin?
Asiye.
Sana ne be? Sana ne oluyor? Hesap mı vereceğim sana? Mine al şu manyağı başım. Ali sen karışma, gel buraya. Ali!
Lan sen benim sevgilimin ablasını becerip öyle ortalıkta bırakacağını mı sandın? Orospu mu lan bu kız?
Ne malum benden oldu kardeşim ha, ne malum? Belki üstüme kalmaya çalışıyor.
Allah belanı versin lan senin.
İspatın var mı kızım? Benden önce kaç herifle yattın kim bilir be. Eşsiz!
Ay, Ali! Ali tamam. Sevmiştim lan seni. Çok sevmiştim hem de. Sen oradan bir canım diyordun. Benim kalbim kaburgamın altına sığmıyordu burada.
Hadi. Gidiyoruz.
Gel Ayşe'yi alıp gidelim ne olur, gel hadi.
Sana bir şey mi oldu? Yok bir şey ablacığım.
Kabahat ablan da tabii. Hadi bu Berkant itin önde gideni. Ablan ne namusunu seriyor ortalığa. Şş, bana bak. Böyle evlenince evimize girip çıkmasın ha. Şimdi kardeşsiniz diye millet bir tutar sizi.
Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun? O benim ablam.
Gelip gidecek diyorsun yani ha?
Aynen öyle.
Milletle yatacak kalkacak orospu. Sonra bize mi gelecek?
Orospu deme ablama.
Ya ne diyeyim?
Allah seni de kahretsin be. Hepinizden nefret ediyorum. Hadi abla gidelim.
Kavga etmeyin bir daha benim yüzümden. Ben bu hayattan ne öğrendim biliyor musun kardeşim? Ayşe sen de iyi dinle, sana da söylüyorum. Hayatta üç türlü sandık var. Çeyiz sandığımız, adam sandığımız, bir de söz verir de tutar sandığımız.
Abla nereden buluyorsun böyle lafları?
Şair yaptı lan bu hayat beni. Haydi gidelim.